Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ çekmeyen harika bir pişi tarifiyle geldim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Kabarmalara doymuyor. Gerçekten inanılmaz görüntüsüyle, lezzetiyle kesinlikle tavsiye ederim. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçiyorum. beş su bardağı unumu yoğurma kabına ekledim. bir paket instant maya boşaltıyorum. İsteğe bağlı yaş maya ya da kuru maya olarak da tercih edebilirsiniz ama kuru maya kullanacaksanız mutlaka öncesinden aktif hale getirin. iki tatlı kaşığı toz şekerimi mayanın üzerine ekledim. iki tatlı kaşığı tuzu da kenarına koydum. üç su bardağı da süt kullandım. Sütümü ılık bir şekilde kullanıyorum. Bazen unun kalitesinden süt miktarı değişebilir. O yüzden hani yoğurduğunuz zaman elinize yapışırsa bir miktar un eklersiniz. Kuru olursa da süt miktarını artırırsınız. Hamurumuzun toparlanmış hali bu şekilde oluyor. Normal yumuşaklıkta bir hamur oluyor. Çok fazla da elimize de yapışmıyor. Toparlandıktan sonra iyi bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Ne kadar güzel yoğurursanız, ne kadar uzun tutarsanız yoğurma kısmını hamurunuz o kadar güzel olur. Üzerine temiz bir bez örtüyorum. Sonrasında da oda ısısında bir saat mayalandırıyorum. Bir saatin sonunda hamurumuz ikiye katlanıyor. Hamurumuzun havasını alalım. Hamuru tezgaha koydum. Birazcık da un serptim. Sonrasında da bezelere böldüm. Beze yaparken büyüklüğünü ben mandalina büyüklüğünde yaptım. Tamamını beze haline getiriyorum. Toplamda on altı tane bezemiz oluyor. Tezgahıma birazcık un serpiyorum. Sonrasında bir tane hamur alıyorum. Üzerine biraz elimle bastırıyorum. Sonra isterseniz merdane kullanın, isterseniz oklava kullanın. Sütlü kahvenin alt tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ben bir kısmını peynirli yaptım, bir kısmını da sade pişirdim. İç malzemesini damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Kıymalı harç kavurabilirsiniz, ıspanaklı harç kavurabilirsiniz, patates kavurabilirsiniz. Yani bu kısımdan sonrası tamamıyla damak tadınıza bağlı. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Yarısına peynirli harcımdan koydum. Geri kalan yarı kısmını da üzerine kapattım. Uç kısımlarına basarak yapıştırdım. Biraz da üzerine bastırdım. Tamamını yaptıktan sonra kızartma işlemine geçiyorum.
Büyüklük olarak da sütlü kahve fincanının alt tabağı büyüklüğünde açıyorum. Peynirli harcımdan bir kısmına ekliyorum. Peynirli harcından ekleyelim. Sonrasında da kalan boş kısmını da üzerine yapıştıralım. Parmak uçlarımla yapıştırıyorum. Birazcık da üzerine böyle bastırıyorum ve tamamını aynı işlemden geçirdikten sonra da kızartma işlemime başlayabilirim. Kızartırken sıvı yağ kullanıyorum. Yağımı kızdırdıktan sonra ilk yapmış olduğum hamurdan başlayarak üzerine ekliyorum. Kaşığımızla sıvı yağından alarak üzerlerine koyarsanız çok daha güzel kabarıyor. Alt kısmı kızardıktan sonra böyle ters çeviriyorum ve arkalı önlü istediğim kızarıklığa gelene kadar da pişiriyorum. Yağın içerisine attığınız zaman böyle dibine çöküyor. Üzerine böyle yağdan döktüğünüz zaman hem kabarıyor hem de böyle yüzeye doğru çıkıyor. Kesinlikle yağ çekmiyor. Lezzetinin de garantisini veririm. Mutlaka denemenizi öneririm. Bu tarifte ben erimeyen bir peynir kullanıyorum çünkü çok fazla kabarıyor. Eriyen bir peynir kullanırsanız çok fazlasıyla yağ akabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Arada kontrolünü yapıyorum. Kızaranları da tabağıma alıyorum. Bir yandan da kızartmaya da devam ediyorum. Yanına güzel bir çay demleyin. Sadece zeytin koyun. Gerçekten inanılmaz güzel gidiyor. Sade yaptığımda yağın içerisine attığım zaman böyle kaşıkla üzerine yağ döküyorum. Bir yandan böyle kabarıyor. Gerçekten böyle içini boşalta boşalta çok güzel bir şekilde de kızarıyor.
Böyle çok kabardığı zaman da pişmeyecek gibi hissediyorsunuz. O yüzden de böyle biraz üzerine bastırdım. Tarifleri denedikten sonra çok güzel yorumlar alıyorum ve gerçekten inanılmaz motive oluyorum. Ölçü konusunda gerçekten çok dikkat ediyorum ve lezzet konusunda da zaten ben lezzetsiz hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Bütün tarifleri güvenle deneyebilirsiniz. Yuvarlak olanların içi tamamıyla boş oluyor. İsterseniz böyle kenarından açarak içerisine peynir koyarak dürüm şeklinde de yiyebilirsiniz. Ben peynirli olanı gerçekten çok seviyorum. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok yumuşak oluyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Söylemiş olduğum gibi de pişerken de asla yağ çekmiyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.